Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili üçüncü sınıflar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber ne yapacağız? Artık biliyorsunuz sınavlar yaklaştı, yumurta kapıya dayandı. Öğretmenlerimiz yavaş yavaş değerlendirme notlarımızı vermek için bizleri değerlendirme sınavlarına tabi tutmaya başladılar. Bizler de ne yapacağız bugün? Sizler için hazırlamış olduğumuz matematik dersinin birinci dönem birinci değerlendirme örnek sorularını sizlere anlatmaya çalışacağız. Her zamanki gibi elimizden geldiğince ve dilimiz döndüğünce diyorum. O halde hazırsak hemen başlayalım. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumları bırakmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Evet, bir doğru yanlış sorusuyla başlıyoruz o zaman. Diyor ki bize ifadeleri doğru ve yanlış olarak kodlayın. Birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olan sayılar bir önceki onluğa yuvarlanır diyen bilgi yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü biz eğer bir sayıyı en yakın onluğuna yuvarlamak için onlar basamağının altına nokta koyardık ve hemen yanındaki birler basamağına bakardık. Eğer beşten küçük olursa bir önceki onluğa yuvarlardık. Eğer beşe eşit olursa ya da beşten büyük olursa o zaman da bir sonraki onluğa yuvarlardık. Şimdi burada ne görüyoruz biz? beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz görmüşüz. O yüzden de bir önceki değil bir sonraki onluğa yuvarlamamız gerekiyordu. Bir önceki onluk için ne görmemiz lazım o zaman? bir, iki, üç ve dört görmemiz lazım diyerek de bilginin doğrusunu hemen ifade edelim sizlere. Bir diğer başlığa baktığımız zaman rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en büyük doğal sayı üç basamaklı olacak. En büyük olduğu için dokuzla başlayacak ama rakamları farklı olduğu için sekiz ve yedi ile devam edecek. O zaman dokuz yüz doksan dokuz rakamları birbirinden farklı olmadığı için yanlış olarak verilmiş. Doğrusu dokuz yüz seksen yedi olmalıydı. Roman rakamlarında bir ve on, biliyorsunuz bu tek başına bir çizgi biri. X de bize onu ifade ediyor. Bu rakamlar yan yana en fazla üç kere yazılabilir diyen bilgi doğrudur sevgili arkadaşlar. Yani mesela ne yapıyoruz? bir, iki, üçü bu şekilde yazıyorduk. Ya da işte x, x, yirmi yazıyorduk. X, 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 otuz yazıyorduk sevgili arkadaşlar. Bir noktayı daha hatırlatalım. Roman rakamlarında sola yazdığımız sayılar çıkarılır. Sağa yazdığımız sayılarda toplanarak sayının yeni değeri hesaplanır. Bunu da sizlere hatırlatmış olalım. Bir de Roman rakamlarında sıfır yoktu. Bunu da unutmayın. Bir rakamın, bir rakamın bulunduğu basamaktaki değerine basamak değeri denir diyen bilgi doğrudur. Mesela üç yüz seksen altı sayısında altı birler basamağında olduğu için değeri altı kere birden altı, sekiz onlar basamağında olduğu için sekiz kere ondan basamak değeri seksen ve üç de yüzler basamağında olduğu için üç çarpı yüzden dolayı basamak değeri karşımıza üç yüz olarak çıkar. Ve hemen bir dikkat daha, basamak değerlerinin toplamı aslında bize sayının kendisini verir. Bu noktanın da altını çizerek Doğru bilgisini tekrar ifade edelim diyorum sevgili arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hemen bir diğer sorularla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet. Diğer sorumuza devam ediyoruz o zaman. Aşağıdaki tabloyu örnekte olduğu gibi çözümleyip doldurunuz dedi. Hemen bakalım ilk sayımız kim? dört yüz doksan yedi. Ne yaptı? Birler basamağında yedi var, yedi birlik. Onlar basamağında dokuz var, dokuz onluk. Yüzler basamağında dört var, dört yüzlük. Çözümleme nasıldı? Basamak değerlerinin toplamı şeklinde açmak demekti. Hemen bir örnek verelim mi mesela? dört yüz doksan yediyi eğer şöyle yazarsak açtık parantezi dört çarpı yüz artı dokuz çarpı on artı yedi çarpı bir şeklinde yazarsak işte bu ifadeye biz bu sayının çözümlemesi diyoruz sevgili arkadaşlar. Okunuşa baktığımız zaman dört yüz doksan yedi diye de okuyoruz. O halde altı yüz bir sayısıyla devam edelim. altı yüz bir sayısı altı çarpı yüz artı sıfır çarpı on. Bunu yazmak zorunda değilsiniz her zaman. Çünkü sıfır çarpmanın yutan elemanıdır. Artı bir çarpı bir şeklinde verilebilir. Yani biz altı yüz biri altı tane yüzlük, sıfır tane onluk ve hemen akabinde de bir tane birlik diyerek çözümleriz. Ve bu sayıyı okurken de altı yüz bir şeklinde okuruz sevgili arkadaşlar. Oldukça kolay, keyifli gerçekten. Bol bol sayı çalışması yapabilirsiniz bu süre içerisinde. Hemen diğer örnekle devam edelim. sekiz yüz otuz sayısına bakalım. Bakın okuduğumuzda da zaten doğrudan E, rakamları gördüğümüzde artık rahat bir şekilde okuyabiliyoruz gördüğünüz gibi. sekiz yüz otuz demek, açtık parantezi sekiz çarpı yüz, kapattık, açtık parantezi üç çarpı on ve dedik ki sıfır yazmamıza gerek yok, sıfır çarpmanın yutan elemanı birler basamağında. O zaman sekiz tane yüzlükten ve üç tane onluktan oluşan sayıya aslında sekiz yüz otuz denir. Çünkü bunun birliği de sevgili arkadaşlarım sıfır tanedir diye yazdık buraya. sekiz yüz otuz diye nasıl okunduğunu da göstermiş olduk sizlere kolay bir şekilde. Lütfen anlamadığınız noktaları sorun sevgili arkadaşlar. Gerçekten doğal sayıları çözümlemek, basamak değerlerini göstermek üçüncü ve dördüncü sınıfın, hatta beşinci sınıfın bile temel ilk matematik konuları arasında. Şekildeki çakıl taşları yüz kırk birden başlanarak yedişer geriye doğru. Evet, bu senenin konularından bir tanesi de ileriye ve geriye ritmik saymaydı sevgili arkadaşlar. Şimdi bize yönünü söylerse ve kaçar olduğunu söylerse biz çok rahat bir şekilde yazabiliriz bu ritmik saymaları. Aynı zamanda bunlar birer sayı örüntüsü oluşturur. Bu noktayı da unutmayalım. O halde ne yapalım? yüz kırk birden başlanarak ilk adımımız yüz kırk bir olacak ve ne olmasını istiyor? Geriye doğru sayılmasını istiyor. Altıncı okunan sayı. Hemen hatta buna şöyle birinci adımda diyebiliyoruz sevgili arkadaşlarım. Birinci adımda yüz kırk bir. Şimdi ikinci adım Üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım ve altıncı adım istiyor soru bizden. O zaman ne yapacağız? Hep yedişer yedişer azaltarak devam edeceğiz. Bir kere daha yedi azaltacağız. Devam edeceğiz. Bu şekilde altıncı adımda okuduğumuz sayıyı bulacağız hep beraber. Başlayalım o zaman. yüz kırk birden yedi çıkacak. İsterseniz doğrudan çıkarma işlemi yapabilirsiniz. İsterseniz zihinden çıkarabilirsiniz. birden çıkmaz. on birden çıktı dört. Burada kaldı üç. yüz otuz dört. Hemen onu yazalım. Ve devam edelim. yüz otuz dörtten yedi çıkaracağız şimdi yine. Aynı şekilde dörtten yedi çıkmaz. on dörtten yedi çıkarsa yedi kalır. iki indi aşağıya. yüz yirmi yedi. Tekrar yedi eksilteceğiz dördüncü adımı bulmak için. yüz yirmi yediden yedi çıkarsa evet hepinizin de tahmin ettiği gibi çok kolay. Birler basamağı sıfır oldu ve sayının değeri yüz yirmi oldu. yüz yirmiden de yedi çıkarsa yine aynı şekilde ne yapacağız? ondan yedi çıktı, üç kaldı. Burada kaldı bir. yüz on üç diyeceğiz beşinci adıma ve son olarak da yüz on üçten de yedi çıkararak ne yapacağız? on üçten yedi çıktı, altı, sıfır, bir, yüz altı bizim için altıncı adımda karşımıza çıkacak olan sayı imiş diyeceğiz. yedişer yedişer azaltarak, azaltarak devam ettik. Şöyle de düşünebilirdiniz. bir, iki, üç, dört, beş kere yedi azaltmış oldum. Yani otuz beş çıkartarak da yüz kırk birden yine aynı şekilde yüz altı cevabını bulabilirdiniz sevgili arkadaşlar. Dilediğiniz yöntemi kullanmakta tabii ki de özgürsünüz. Ama önemli olan sizi en doğru sonuca en kısa sürede ulaştıracak olan çözümdür. Bunu da unutmayın. Evet. Diğer soruyla devam edelim kaldığımız yerden. Yukarıdaki Roman rakamlarının büyükten küçüğe doğru sıralaması. O zaman önce ne yapalım? Bu Roman rakamlarının acaba e, matematikte kullandığımız temel rakamlarla karşılıkları hangileri, onları yazalım. Şimdi x on, hemen yazayım hatta buraya. X on olacak. bir zaten bir. Burada beş var. Buna da beş yazalım. Devam edelim. Bakalım burada üç var aynı şekilde. O zaman bilmediğimiz rakamlar yok. Şu şekilde üç tane olursa da üç olacak. Peki ne demiştik? Eğer sağa yazıyorsak artı, eğer sola yazıyorsak eksi olacak. Şimdi başlayalım. Burada bir x gördük on. Artı bir tane daha x gördük yine on. Artı burada ne görüyoruz? beşin soluna bir gelmiş. beşin soluna bir gelmiş. O zaman beşten bir çıkacak dört. Ama bu dört sayısı da yirminin sağına gelmiş. yirminin sağına dört gelmiş. Yani yirmi dört. Evet. dördü de yazdık buraya. Demek ki birincisini yirmi dört bulduk. Tamam. A yirmi dört çıktı. B'ye bakalım şimdi. on, yirmi, otuz. üç tane x olduğu için zaten bu otuz.
C'ye bakalım şimdi. onun sağına kaç gelmiş? on artı sağına geldiği için beş gelmiş. beşin sağına da üç gelmiş. beşin sağına üç gelirse beş üç ile toplanır sekiz. sekiz onun sağına gelirse sekiz on ile toplanır on sekiz. on sekizi de C seçeneği olarak bulduk. O halde rakamları büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istedi. Aralarındaki en büyüğü otuz yani B. B en büyük olacak. Kimden? yirmi dörtten yani A'dan. Ve aralarındaki en küçük de on sekiz yani C. Sıralama B büyüktür A büyüktür C şeklinde C seçeneği olarak çıktı karşımıza. Çok kolay, rahat ve keyifli bir şekilde diyorum sevgili arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlara bırakmayı unutmayın. Ve sizlerden ricam gerekirse konuyu tekrar tekrar dinleyin. Videoyu durdurup durdurup seyredin arkadaşlar. Hatta ben soruları sorar sormaz mümkünse siz videoyu durdurun ve soruyu kendiniz çözüp benim çözümümle karşılaştırın arkadaşlar. Gerçekten bu şekilde kendinizi de test edebilirsiniz. Daha iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz de. Hemen devam edelim diğer soruyla. yedi B üç doğal sayısı üç basamaklı bir sayıdır ve sayı değerleri toplamı on sekizdir dedi. Şimdi burada hemen bir bilgi verelim. Arkadaşlar bir sayının basamak değerleri toplamı zaten o sayının basamaklarındaki değerlerle çarpılarak toplamı şeklinde bulunuyor. Ama sayı değeri demek sayının kendisi demektir sevgili arkadaşlar. Sayı değeri demek sayının kendisi demektir. Yani mesela burada yedi B üçe bakalım. üç birler basamağında olduğu için basamak değeri üç. yedi yüzler basamağında olduğu için basamak değeri yedi yüz. B'nin basamak değeri de on ile çarpılarak bulunur. Ama diyelim ki soru bizden ve şu anda olduğu gibi sayı değerlerini istiyorsa ben ne diyeceğim o zaman yedi B üçün sayı değerlerine? üçün sayı değeri üç, B'nin sayı değeri B, yedinin sayı değeri yedi demeliyim. Çünkü sayı değeri demek sayının kendisi demekti. Bunu tekrar hatırlatmış olalım. Evet, o zaman ne yapacağız? Sayı değerleri toplamı dediği için yedi B üç sayısının sayılarını toplayacağız. yedi artı B artı üç rakamları tek tek yazdık, topladık. Toplam neye eşitmiş arkadaşlar? on sekize eşitmiş. yedi ile üçü topladık on. ona B'yi eklediğimiz zaman on sekiz buluyoruz. Sorarız kendimize onu kaçla toplarsak on sekiz olur. O zaman on sekizden onu çıkararak bulduğumuz sekiz rakamı bizim için B sayısını ifade ediyor. Demek ki sevgili arkadaşlar sayımız yedi yüz seksen üçmüş. Mesela sekizin de burada basamak değeri seksen. Ama sayı değeri sekiz olarak çıkabilirdi karşımıza. B'nin basamak değerini soruyor. Dikkat dikkat, çok önemli bir soru. Evet, o zaman ne yaptık? B'nin basamak değerini sekizi on ile çarparak onlar basamağında olduğu için seksen olarak bulduk ve A seçeneği bizim cevabımızdır dedik. Çok güzel bir şekilde dikkat isteyen sorulardan bir tanesiydi. Lütfen anlamadığınız yerleri sorun. Dediğim gibi soruyu mutlaka siz de te-, kendiniz tekrar çözmeye, e, gayret gösterin. Sürpriz, sayfa ters dönmüş.
Hemen şöyle düzeltelim arkadaşlar. Evet, diğer soruyla şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. M küçüktür iki yüz bir eşitsizliğinde M yerine yazılabilecek rakamları birbirinden farklı en küçük üç basamaklı doğal sayı diyor. En küçük dediği için bence bu sayı, bu soru gerçekten kolay. Çünkü iki yüz birden küçük olacak. Şöyle bir sayı doğrusu çizelim. iki yüz bir şurada olsun. üç basamaklı en küçük sayı da yüzdü. M yerine yazılabilecek üç basamaklı dediği için yüzden başlayarak en fazla iki yüze kadar bütün sayıları yazabilirim demektir bu. Ama rakamları birbirinden farklı dediği için yüz yazamam. Çünkü bakın sıfır ve sıfır aynı. O zaman yüz yazamıyorum. Rakamlar aynı var. yüz bir de yazamam. Çünkü bir ve bir aynı. Birler ve yüzler basamağı aynı oldu. Ama yüz iki yazabilirim. Evet, işte bu yüz iki M'nin en küçük değeri olabiliyor. M'nin en küçük değeri. Peki soruyu biz biraz değiştirelim. Diyelim ki mesela, tamam bu sorunun yanıtı C seçeneği ama şöyle de soramaz mıydı? M'nin iki yüz birden küçük, rakamları farklı, yine üç basamaklı ama en büyük sayı olduğunu istediği yerde acaba ne yapardık? O zaman da sayı doğrusunda iki yüz bire en yakın sayıyı bulurduk. Mesela iki yüz olabilir miydi? Hayır, olamazdı. Çünkü onlar ve birler basamakları aynı olurdu. yüz doksan dokuz olabilir miydi? Hayır. Onlar ve birler basamakları aynı olurdu. yüz doksan sekiz olur muydu? Evet, olurdu. İşte o zaman M üç basamaklı alabileceği en büyük değeri alırdı. Soru bu şekilde de sorulabilirdi bize arkadaşlar. Aslında bir soru içerisinde iki önemli soru tipini göstermiş olduk size böylece. Evet. Diğer soruyla devam ediyoruz. Bu arada nasıl gidiyor çalışmalarınız? Neler yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar? Çok yoğun musunuz? Korkuyor musunuz sınavlardan? Sakın korkmayın. Gerçekten çok kolay, çok keyifli, rahatlıkla yapabileceğiniz dersler. Özellikle matematik gerçekten hem bu senenin hem her senenin en kolay ve keyifli derslerinden bir tanesidir. Bunu da sizlere hatırlatmış olayım. Diğer örneğimize devam ediyoruz şimdi. Bir yuvarlama sorusu var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Aşağıdaki sayıların en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlanmış hallerini yazınız dedi soru bize. Başlayalım. Onluğa yuvarlamak için onlar basamağının altına nokta koyduk. Birler basamağını beş ile karşılaştırma testini aldık. iki beşten küçük. O zaman bir önceki onluğa yuvarladık. üç yüz kırk. Çünkü üç yüz kırk ikiye en yakın onluk onun katı olan en yakın sayı demektir. üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış diye devam eder bu. üç yüz kırk ikiye kim daha yakın? Çizelim sayı doğrusunu. üç yüz kırk iki burada olsun. kırk bir burada, üç yüz kırk burada olsun. Devam edin, üç yüz otuz burada, çok uzak bakın. Devam ediyorum şimdi.
üç yüz elli burada olsun, üç yüz altmış burada olsun. Bu bu şekilde onun katları şekline gider onluğa yuvarladığımda. O zaman en yakın onluğu kendisinden hemen önceki onun katı olan sayı olacak ki o da üç yüz kırk. Peki yüzlüğe yuvarlamak istiyorsak ne yapacağız? Onu farklı renkli bir kalemle gösterelim isterseniz. Bu defa da yüzler basamağının altına bir nokta koyacağız ve onlar basamağına beş ile karşılaştırma testi yapacağız. dört beşten küçük olduğu için bir önceki yüzlüğümüz olan attık kırk ikiyi. Bu defa da yüzün katı. Bakın yüzlüğe yuvarlarken hep yüzün katını alıyoruz. Onluğa yuvarlarken de hep onun katını alıyoruz. Aslında en önemli püf nokta bu bence. O yüzden de üç yüz kırk ikiyi en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda sevgili arkadaşlarım üç yüz diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Diğer örnekle devam edelim şimdi. Evet, beş yüz beş sayısına en yakın onluğa. Onlar basamağının altına nokta koyduk. Birler basamağını beş ile karşılaştıracağız. beş beşe eşit. Eşit olduğunda ve büyük olduğunda bir sonraki onluk olan beş yüz ona yuvarlanır. O zaman hemen diğeriyle devam ediyorum. En yakın yüzlüğe yuvarlamak için yüzler basamağının altına nokta koydum. Onlar basamağını karşılaştıracağım. sıfır beşten küçük. O zaman bir önceki yüzlük olan beş yüze yuvarlanır diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, yüz elli ile devam edelim. En yakın onluğa yuvarlamak için zaten yuvarlanmış çünkü bakın sıfır görüyorsunuz. Onun katıdır zaten yüz elli. Buraya yapacak hiçbir şey yok. Bu şekilde bırakacağız. Ama yüzlüğe yuvarlamak için yüzler basamağının altına nokta koyup onlar basamağını beş ile karşılaştırma testini alacağız ve diyeceğiz ki beş beşe eşit olduğu için bir sonraki yüzlüğe gidelim. Kimdir o? iki yüzdür diyoruz. O halde bugünün gülümseten sorusu gelsin sevgili arkadaşlar. sekiz yüz doksan sekiz sayısını en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarladığımız zaman bulduğumuz sayı kaçtır? Evet, bugünün gülümseten sorusu. sekiz yüz doksan sekizi hem en yakın onluğa hem de en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda bulmamız gereken sayı kaçtır sevgili arkadaşlarım? Evet, sorular gerçekten gayet güzel, gayet keyifli ve öğretici. Her noktaya mümkün mertebe değinmeye çalıştık diyorum. O halde son sorumuzu artık yavaş yavaş toparlayalım konumuzu. Yandaki sayının onlar basamağındaki rakam iki eksiltilirken, evet burası çok önemli. Çünkü eğer siz bir sayının onlar basamağındaki rakamı iki eksiltirseniz aslında onlar basamağındaki rakamın iki eksiltilmesi sayının basamak değerinin yirmi eksiltilmesi anlamına gelir. Yüzler basamağındaki rakamı üç arttırırsak yüzler basamağındaki rakamın üç arttırılması sayının basamak değerinin üç yüz arttırılması anlamına gelir. O zaman biz eğer ki üç yüz tane artış ve yirmi tane de azalış ifade ediyorsak sevgili arkadaşlarım ne yapacağız? üç yüzden yirmiyi çıkararak diyeceğiz ki iki yüz seksen artış göstermiş oluruz. Çok rahat bir şekilde. Peki öğretmenim ben bu yöntemi anlamadım. Bir de acaba gerçekten bu söylenenleri sayının üzerine uygulayarak yapsak aynı sonucu bulabilir miyiz diye soracak olursanız hadi bakalım deneyelim. Onlar basamağındaki rakamı iki eksilteceğiz. dokuzu iki eksiltirsek yedi buluruz. Yüzler basamağındaki rakamı üç arttıracağız. dördü eğer üç arttırırsak yine yedi buluruz. O halde sayımız artık dört yüz doksan yedi değil yedi yüz yetmiş yedi olur. Ve başlangıçtaki sayımız neydi? dört yüz doksan yedi idi. Ne oldu bakın görüyor musunuz? Arttı. Çok rahat bir şekilde arttı. Bunu gördüm. Peki ne kadar arttı? Hemen bakalım. yediden sekiz çıkmaz. Kaldı burada altı. Oldu burası on yedi. on yediden sekiz çıktı. Ne kaldı geriye? Burada bir hata mı yaptık acaba? Onlar basamağı iki eksiltildi. yedi. Yüzler basamağı üç arttırıldı. yedi. Yok, hata yok burada. iki eksiltince yedi, üç arttırınca yedi yüz yetmiş yedi oldu sayımız. Peki devam edelim o zaman. Aa, sayıyı değiştirmişiz. dört yüz doksan sekiz yazmışız. Şimdi fark ettim. Tamam. Ama sayımız dört yüz doksan yedi idi. Hemen şunu düzeltelim. Evet. yediden yedi çıktı sıfır. Şimdi yediden dokuz çıkmaz. on, on, burası on yedi olacak. on yediden dokuz çıkarsa geriye sekiz kalacak. Burada kaldı altı. altıdan dört çıkacak iki. Bakın sayımızın değeri iki yüz seksen arttı sevgili arkadaşlarım. Evet, bu kadar kolay bir şekilde yapabiliyoruz. İsterseniz sayıları doğrudan değiştirerek, isterseniz de en başta size gösterdiğim basamak değerleri yöntemini kullanarak artış azalışı görebilir ve aradaki farkı hesaplayabilirsiniz diyorum sevgili arkadaşlar. Bugün teşekkür sayfamızda bizim e, destekçimiz olan iki güzel arkadaşımız var. Evet, bu kelime gerçekten doğru olabilir. Bizleri destekledikleri için Macide Dalkıran ve Nazlı Sen hanımefendilere, öğrencilere ya da arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz buradan. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.